Batı Trakya Müslüman Türk toplumu için yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen sekiz ve özellikle bin dokuz yüz doksan yürüyüşü bir direniştir, barışçıl bir haykırmadır, bir isyandır bir anlamda. Türk toplumunun karşılaşmış olduğu hukuksuz uygulamalara ve özellikle uluslararası antlaşmaların e, müktesebatına aykırı yapılan e, uygulamalara e, yönelik bir e, yürüyüş söz konusuydu bu. bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında e, Batı Trakya Türk toplumuna, özellikle e, bizim e, tarihi kurumlarımıza yönelik burada e, çok ciddi baskılar e, oluşmuştur. Ve e, yirmi dokuz Ocakları doğuran e, sebeplere gelirsek burada e, şunu söyleyebiliriz. E, dönemin e, bölge valileri tarafından e, Gümülcine Türk Gençler Birliği'nin, e, Batı Trakya Türk Öğretmenler e, Birliği'nin ve İskeçe Türk Birliği'nin kapatılma e, davaları açılmıştır. Bu şunu e, gösteriyor. Buradaki kapatılmaktan e, kasıt tabelalardaki Türk ifadesinin e, ilga edilmesi, ortadan kaldırılması. E, bin dokuz yüz seksen beş yılında vefat eden Gümülcine Müftüsü'nün yerine e, devlet tamamen e, uluslararası antlaşmalara aykırı, Lozan-Atina Antlaşması'na aykırı bir şekilde Gümülcine Müftülüğü'ne tayinli e, bir kişiyi müftü olarak tayin etmesiyle birlikte artık bu e, bardağı taşıran son e, damla olmuştur. E, her bir e, toplumun, her bir milletin bir dönüm noktası vardır, bir hikayesi vardır. E, yirmi dokuz Ocaklar da bizim hikayemizdir, azınlığımızın hikayesidir. E, bu hikaye bizim varlığımızın ispatıdır.